için sağ ol, var ol kardeşim. Şimdi Musa, <clears throat> bu bölüm için özel like isteyelim. Wilfred Ndidi, İlkay Gündoğan ve Ogbu. İlkay Gündoğan'la ilgili de, ya bu üç futbolcuyla ilgili de en taze, en yeni bilgileri izleyenlerimizle paylaşacağız. İzleyenlerimizden ricamız Musa, yayına like atmaları. Bu bölüm için özel beğeni istiyoruz. Şu anda 400 kişi izliyor ve sadece 166 beğenimiz var. Lütfen yayını beğenin arkadaşlar. Bu 166 olsun 266. Lütfen yayına like atın. Transfere geçtik. Bu kez çok ciddi Ndidi. Kafiyeli de olmuş Musa. Süper Lig'de şampiyonluk için mücadele veren Galatasaray gelecek sezonun transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Nijerya basınında yer alan habere göre Galatasaray Leicester'dan Ndidi kadrosuna katmak istiyor. Musa, Ndidi bizim için çok cazip bir futbolcu. Bonservisi elinde, üst seviye, İngiltere görmüş. Kaliteli bir oyuncu Musa. Takımdan ayrılmak da istiyor. Leicester'la bu sezon 28 maça çıkmış. 2 gol 5 asistlik bir performansı var. Box to box oyunda 6 veya 8 numarada kullanabileceğimiz bir oyuncu. Yani şöyle düşün. Torreira, Ndidi, Rafa Silva. Bu üçlüyle çok rahat oynayabilirsin. Ofansif defansif olarak sıkıntı yaratmaz sana. Hücum setinde de savunma setinde de ne yapacağını çok iyi bilen bir isim Ndidi. Bu sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve Leicester'la sözleşme yenilemedi Musa. 27 yaşında, çok genç de değil, yaşlı da değil. Rahat 3 yıl randıman alabileceğim bir isim. Esas pozisyonu 6 numara ama Torreira ile beraber kullandığında 8'e de çekebilirsin. Özelliklerini biliyoruz. Şu bilgiyi vereyim sevgili arkadaşlar. Orta sahada listede ilk 5 içerisinde yer alan Okan Buruk'un onay verdiği isimlerden biri Wilfred Ndidi. Galatasaray Ndidi transferi için çalışmalarını yapıyor. Musa, Ndidi ister misin?
Ya Ndidi'yi aylardır konuşuyoruz. Ndidi'yi istemiyorum diyen adam yani bence yani kendini de sorgulaması lazım. İyi bir oyuncu ama işte şu anki performansı biraz daha böyle nasıl olacak diye bakmak lazım. Hani Ndidi bence Galatasaray'a güç de verecektir. Çünkü tekrardan çıkış yakalamak isteyen ve yaş itibariyle de çok yukarıda olmayan bir oyuncu. Ben Galatasaray tekrardan parlatıp ki eski günlerine düşüşte olan bir kariyer değil de tekrardan yukarıya doğru çıkışı yakalayacağı bir oyuncuya dönüştüreceğini düşünüyorum. İsterim Ndidi'yi.
Batuhan Cantürk, Barış Alper için Avrupa erken bence demiş. En az bir sene daha Galatasaray'da oynamalı demiş. Geliştirmesi gereken yönleri var. Ndidi için de iyi olur demiş. Evet, Ndidi zaten Okan Hoca'nın da onay verdiği bir isim ama hani Barcelona'nın takibinde olduğu söyleniyor. Eğer Musa bizim için iyi oyuncu bak. Ama şu haliyle Barcelona ilgileniyorsa bana da çok ilginç geliyor. Ben Barcelona'nın çok alacağını düşünmüyorum. İnşallah bize olur. Biz de Torreira'nın yanına koyabileceğimiz uyum sağlayacak isimlerden biri. İlkay Gündoğan. Sevgili arkadaşlar, hep soruyorsunuz. Özellikle Durmuş. Durmuş burada mısın? Durmuş Dinç. <clears throat> Bakayım. Göremiyorum şu an. Durmuş çok soruyordu. İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelir mi? Burada İlkay'ın gönlü Aslan'da diye bir haber yapılmış. Sarı Kırmızıların en önemli eksiği net bir 8 numara. Ndombele, Kerem Demirbay ve Oliveira üçlüsünden beklediği verimi alamadı falan filan denmiş burada. Galatasaraylı olduğunu hemen her fırsatta açıklayan 34 yaşındaki ünlü merkez orta sahanın Barcelona ile bir yıllık daha sözleşmesi var. İspanyol deviyle 42 maça çıkan İlkay'ın Cimbom'a gelmeye sıcak baktığı biliniyor. Yönetimin tecrübeli futbolcunun abisi ve menajeri İlhan Gündoğan'la çok yakın bir zamanda temaslara başlayacağı belirtildi. Arkadaşlar gündemde yok. Ha, İlkay'dan şöyle bir teklif gelir Musa. Ben Barcelona'dan ayrılmak istiyorum. Bir yıl Galatasaray forması gibi futbolu bırakmak istiyorum derse Galatasaray kabul eder. Ama biz geçen sene 3 yıllık sözleşme teklif ettik. Kabul etmedi. Barcelona'ya gitti. Şu an Galatasaray'ın İlkay Gündoğan'a bir teklifi, bir isteği yok. İlkay'dan istek gelir mi? İlkay'dan istek gelirse Galatasaray'ın tavrı ne olur? Bence kabul eder. Ama İlkay'dan istek gelmediği sürece Musa, Galatasaray'ın gündeminde İlkay Gündoğan yok.
Ya İlkay, bence İlkay treni kaçtı abi. Hani ben çok isterdim. İşte geçen seneki İlkay'ı çok isterdim. Ama bu seneki İlkay'ı istemem abi. Neden? Verdiği performans anlamında demiyorum. Verdi mi vermedi onunla takılarak demiyorum. Ama şimdi o zaman gelme şartları çok uygundu. Gelme şartları olabilecek durumdaydı. Bugün İlkay'dan böyle bir teklif gelecek ve İlkay bir yaş daha yaşlanmış olacak. Yani mesela geçen seneki yaştan bir yaş daha fazla yaşlanmış. Bir oyuncuya ben nasıl o sene Galatasaray'ı tercih etmeyerek bir tercihte bulunduysa Bu sene de Galatasaray'ın İlkay'ı tercih etmemesi gerekiyor. Etmemeli, kesinlikle ve kesinlikle uzak durmalı diye düşünüyorum. Çünkü ben bu tarz eylemlerde bu tarz oyuncuları ikna etmekten mantık olarak şunu görürüm. Sonrasında Galatasaray aidiyet duygusunu hissedeceğin bir iklim oluşacak. Ama şu an bence İlkay Galatasaraylı taraftarların biraz kalbini kırdı diye düşünüyorum açıkçası.
Ya Galatasaray İlkay'a teklif yapmaz bu saatten sonra. Ancak İlkay haber gönderirse Galatasaray'ın gününe girer. Tarafsız analiz, teşekkürler, sağ ol. İlkay sistem oyuncusu, Galatasaray'da iş yapmaz. Koşmayan oyuncu demiş. Ya artık yaş itibariyle koşmayan bir oyuncu. Eskiden öyle miydi? İlkay 8 numaraydı. Tarafsız analiz. 8 numarada ne demek? Çift yönlü orta saha yani. Ofansif defansif demek yani. Fakat şu an itibariyle İlkay o eski gücünde değil. Ama Galatasaray'da çok rahat 10 numara oynar. Yani İlkay'ı 10 numaraya çekersin. Arkasına Torreira'yla Ndidi'yi koyarsın. İlkay'dan çok büyük verim alırsın. Onun dışında olmaz. Yani İlkay 8 numara yapamaz. İlkay'a da bir kez daha söyleyelim, Galatasaray'ın şu an ilgisi yok. Haber göndermesi lazım. Ogbu, Musa, bu isim stoper pozisyonu için Galatasaray'a yazılmış. <clears throat> Nijeryalı bir stoper. Cimbom, Victor Nelsson ve Davinson Sanchez'in takımdan ayrılma ihtimaline karşın Nijeryalı stoper Igoh Ogbu'yu listesine ekledi. Okan Buruk genç yeteneğe sıcak bakıyor. Şimdi Musa, Galatasaray her pozisyon için scout ekibinin çalışması var. Yani Galatasaray scout ekibiyle masaya otur. Kalede kale için sana 5 tane aday çıkartır. Sol bekte 5 tane aday çıkartır. Sağ bekte 3 tane atıyorum yani bunları. Attığım kısmı sayılar ama her pozisyon için oyuncu bakıyorlar. Doğal olarak Galatasaray stoper pozisyonu için de oyuncu bakıyor. Ogbu biraz baktım atletizmi yüksek. Yani hızı, temposu çok yüksek, atletizmi çok yüksek. Galatasaray'ın sisteminde uyabilecek bir oyuncu. Fakat şu an Galatasaray'ın Emin Bayram da dahil olmak üzere 5 tane stoperi var. Victor Nelsson, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Emin Bayram ve Kaan Ayhan. Galatasaray satış yapmadan kesinlikle ve kesinlikle bir stoper transferi yapmaz. Bu oyuncu listededir muhtemelen. Gözü onun önünde olan ve çıkış yapan bir oyuncu. Slavia Prag takımında oynuyor.
Ama Galatasaray'ın öncelikle satış yapması lazım Musa. Stoper satışı yapması lazım.
Yani bu oyuncu direkt ekrana getirince ben dedim ki kesin dedim Galatasaray stoperlerden birini veya ikisini satıyor. Çünkü Emin Bayram da geri gelecek. Yani ben değerli buluyorum. Hani eğer stoperlerimize çok büyük teklif varsa bu tarz oyuncular alınmalı. Tekrardan yarışın içerisine sokulmalı diye düşünüyorum. Ki Galatasaray bu ara bunları çok iyi yapmaya başladı. Hep verdiğim bir örnek vardı. O günlerden bugünlere getiren, bunda da emeği olan bütün Galatasaray yöneticilerine teşekkürü etmemiz lazım. Beşiktaş'ta şampiyonluğa çekiştiğimiz sene, Beşiktaş Galatasaray maçında Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sene, bakın Galatasaray Beşiktaş maçının kadrosuna bir tane para eden futbolcu Marcao varken bugün o kadrodan bu kadroda en az 10 tane öyle veya böyle biraz yukarıda aşağıda hatta ve hatta yıldızlarından bile para kazanabileceğin bir kadroya sahipsin. Bunda da emeği geçen bütün yöneticilerimize teşekkür ediyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir program oldu diye düşünüyoruz. Şöyle mesajlara bir bakalım istersen Musa. İsmail, bir kere üçlü stoper oynamadık. Bu stoperler elimizde varken doğrusun. Haklısın. Songül Mutlu abi bence almalıyız. Oyuncu 24 yaşında iyi işler yapar bizde demiş. Vallahi yani Ogbu satış yaparsan gidebileceğin şeylerden biri. Mustafa Cevher, yani niye izliyorsun o zaman bizi kardeşim? İzleme. İzleme yani. Biz sadece haber paylaşmıyoruz ki yorum da paylaşıyoruz. İzleme. Anladık tamam, bizi sevmiyorsun ama bizi de izleme o zaman. Ayrıca yani herkesi kendin gibi de çiğ zannetme yani.
Soruna gidiyor. Abi aynaya bakıyor.
Herkesi kendin gibi çiğ zannetme.
Aynaya bakıyor, kendini görüyor, zoruna gidiyor işte. Aynayla kendiyle kavga yapıyor o adam.
Herkesi kendi gibi zannediyor. İrfan Özmen inşallah Fenerbahçe devreye girmez. Geçen sene Joao Felix'i elimizden aldı. Joao Felix'i değil, Joao Pedro'yu elimizden aldılar. İyi ki de aldılar. <laughs> Esperanza hoş geldin. Teşekkürler Esperanza.
Adam.
Selam Eyüp abi. Hojbjerg'in sözleşmesi bitiyor Tottenham'da. 8 numarada çok iyi olur. Bize böyle bir transfer lazım. İlkay Süper Lig'e iyi ama Şampiyonlar Ligi'nde yetersiz demiş Esperanza. Hojbjerg listemizde var. Net var ama alabilir miyiz? Paramız yeter mi? Bilemiyorum. Hoş, Bankalar Birliği'nden çıktıktan sonra bütçemiz rahatlayacak. Ama yani bu tarz yüksek bütçeli transferlere o bütçeyi kullanır mıyız? O konuda emin değilim Musa.
Ama Højbjerg listemizde var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela Sacha Boey'un parasından da bu yaz transfer dönemine arttırdılar. Ayrıyetten de bir iki tane futbolcunun gideceğini öngörüyoruz. Yani bu yaz transfer dönemi çok hareketli geçecek bence gibime geliyor. Katılır mısın?
Esperanza çok teşekkürler kardeşim. Şamil Karaçay, Eyüp Bey formanız çok güzel demiş. Western Sydney forması Avustralya'dan geldi arkadaşlar. Bir Fenerbahçe arkadaşımızla iddiaya girmiştik. İddiayı kaybetmişti. Bu formayı gönderdi bana.
Şaşırdık mı? Yok. Demek ki Fenerlilerle çok iddia kaybediyor Fenerliler. Şaşırıyor muyuz? Yok abi. O yüzden
Songül Mutlu, Berkay gündemde yok bildiğim kadarıyla, Berkay Yılmaz. Evet, Hakan Aslan teşekkürler, sağ ol. Diğer şahsa cevap vermeye gerek yok yani. Beğenmiyorsan izlemezsin kardeşim. Bu tarz yorumlar yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu yayın sona erdi. Birazdan Derin Haber 1905'te yayın başlayacak. Orayı da seyredin. Oy vermeyi unutmayın. Demokrasi şöleni yaşanıyor. Gidin. Hangi başkan adayına, hangi partiye güveniyorsanız oyunuzu verin. Sizleri çok seviyoruz. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi davranın. Musa sen bir şey söylüyor musun?
görüşmek üzere. Yok.
Ha, bir dakika.
Herkes...
Bir dakika, bir dakika. Veda edemiyoruz. Bankalar Birliği'nden çıkmamız kesinleşti mi?
Abi,
Vallahi kesinleşti demeyelim.
dün Murat Sancak şöyle bir yorum yaptı.
Ama çok
Öyle onu cevapla. Murat Sancak şöyle bir yorum yaptı. Duyduğum habere göre Galatasaray bir ay içerisinde Bankalar Birliği'nden çıkacak diye söyledi. Sen oradan devam et mesela.
evet, Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkma hedefiyle hareket ediyor. Zaten bunu manşete de çektim. Yani Dursun Özbek dev bir adım atacak ve çok rahatlayacağız. Bankalar Birliği'nden çıkma noktasında da Kemerburgaz'a taşınmamız çok kritik. Kemerburgaz'a taşındığımız gün Florya ile ilgili bir peşinat alacağız. O peşinatla Bankalar Birliği'nden çıkılacak arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası Bankalar Birliği'nden %80, %90 çıkıyoruz. Borçsuz Galatasaray'da Murat Sancak'ın dediği gibi diğer kulüplerle arayı çok büyük şekilde açar. Yani diğer kulüpler Galatasaray'a bundan sonra kolay kolay yetişemezler arkadaşlar. Sefa da demiş ki Bankalar Birliği'nden çıkarsak Özbek tek aday girer seçime demiş. Tabii böyle büyük bir ekonomik devrim yapan bir başkan da seçime tek girmeyi hak eder diye düşünüyoruz. Evet, derin haberi izleyin arkadaşlar. Akşamki yayında görüşmek üzere. Teşekkürler. Desteğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.